Sushi mi?
Sushi mi?
Bu ne? Aa, bu sushi şeyi. İstemiyorum.
Bu çubuğu nasıl kullanıyor bunlar?
Bu çubukla birazcık zor alınmaz mı?
Üstündeki de karides.
Ay, ne bu, karides mi?
Güzel. Çok güzel ama ben bunu yine yemedim. <laughs> Havuç. Ama tadı benzemiyor.
Bir hayvan olabilir mi?
İnşallah değildir. <laughs>
Valla diyecek kelime bulamadım, kötü. Pilav gibi, soğumuş pilav gibi. Bir önceki günün pilavı.
Bu sos da güzel oluyor. Niye hepsi bunların kötü kokmak zorunda?